So there is a new job, there is a new country, and because of that there is a new job interview. Evet, yeni bir iş, yeni bir ülke, dolayısıyla da yeni bir iş görüşmesi. So your partner has accepted a new position in a different country. And of course, you are going to go with him and you will find a new job with the same position or with a better position. So here is a new job interview. Eşiniz yurtdışında yeni bir işe kabul edildi ve siz de onunla birlikte gideceksiniz. Dolayısıyla ya aynı pozisyonda olacak bu ya da daha iyi bir pozisyonda. İşte şimdi yeni bir iş görüşmesi fırsatı var. To seize this job opportunity, there are some questions you have to answer. Bu iş fırsatını değerlendirmek için cevaplamanız gereken bazı sorular var. You have to reflect the best version of yourself. Kendi versiyonunuzun en iyisini yansıtmak zorundasınız. Oh, hi Leo, how are you? So we are going to start our interview. Our first question is going to be, ‘Tell me about yourself.’ Merhaba Leo, hoş geldin. Şimdi iş görüşmemize başlıyoruz. İlk sorumuz, bize kendinden bahset. I have been working in a company like yours for 7 years and have increased the sales by 10% in that time. Sizinle eşdeğer bir şirkette 7 yıldır çalışmaktayım ve bu zaman sırasında satışları %10 arttırdım. So, why are you the best candidate for this position? Evet, bu iş için niye en iyi adaysın? I believe that the 7 years of experience that I have in this company and my current reference enables me for this position. Bu şirketteki 7 yıllık deneyimim ve aynı zamandaki referansım benim bu iş için iyi bir aday olduğumu gösteriyor. So, where do you see yourself in the next 3 to 5 years? Evet, kendini 3 ya da 5 yıl içerisinde nerede görüyorsun? I see myself managing a bigger team than my current position in 3 years. And in the next 5 years, I'm willing to be in a global position. Bundan sonraki 3 yıl içerisinde kendimi daha büyük bir ekibi yönetiyor olarak görüyorum. 5 yılda ise uluslararası bir pozisyonda olmak istiyorum. Why are you willing to leave your current position for this role? Neden şu andaki pozisyonunu bu iş için bırakmak istiyorsun? I have always been the kind of person that improves herself continuously. And now that my partner has found a new position, I see this as an opportunity. Her zaman için kendimi geliştirmek isteyen bir insan olmuşumdur. Şimdi de eşim yeni bir iş bulduğu için yurt dışında bunu kendime bir fırsat olarak görüyorum.
I know how stressful can a job interview be. Bir iş görüşmesinin ne kadar stresli olabileceğini biliyorum. You will face such questions and more in your job interview. Bu tarz sorular ve daha fazlasıyla iş görüşmenizde karşılaşacaksınız. I really wish you all the best and land the job that you want in your interviews. Gerçekten gönülden elde etmek istediğiniz işi kapmanız için görüşmelerinize başarılar diliyorum. Continue to follow me. Beni takip etmeye devam edin.